Karşılaşma az sonra başlayacak. Yine Şanlıurfaspor taraftarları da futbolcularını çağırdı tribüne. Evet, karşılaşma başladı Ispartaspor'un vuruşuyla. Bundan önce Ömer Çiçek. Ömer Çiçek'in presi var o noktada ancak faul dedi karşılaşmanın hakemi. Ömer Kandemir iyi bir çalımla Serhan'a doğru gönderdi. Serhan offside dedi maçın hakemi. O noktada Ispartaspor tehlikeli geliyor Hüseyin Afgan'la. Ömer Çiçek. Korner Ispartaspor'un. Evet, korner atışı geldi. Kaleci Aydın çıktı ve aldı. Musa Nizam Ömer Kandemir'e doğru gönderdi. Ömer Kandemir. Ömer Kandemir yerde kaldı. Faul dedi. Ispartaspor tehlikeli bir noktadan serbest atış kullanacak. Cem Özdemir vurdu. Karambol ve Ispartaspor'da Serhan üst direğe çıktı. Out. Ispartaspor net bir gol pozisyonundan yararlanamadı bu dakikada sevgili izleyenler. Abdullah Topkara. Tekrar Cemal. Ömer Kandemir'e doğru nefis bir pas. Ömer Kandemir ortasını yaptı ancak savunma araya girdi. Tekrar Cemal Kızılateş. O noktada Cem Özdemir kaleye vurmadı. Serhan'a doğru Cem ve out. Mert'le paslaşlarken kaleci Furkan Bekleviç'e kadar geldi top. Şanlıurfaspor tehlikeli geliyor. Musa Nizam tehlikeyi savuşturdu. Ömer Çiçek'e doğru gönderdi. Ömer Çiçek solundan attı, sağından geçmeye çalıştı ancak başarılı olamadı. Kaleci Aydın uzaklaştırdı. Ömer'e doğru gönderdi. Ömer Çiçek. Soner Birinci koşuyor. Soner Birinci. İnanılmaz bir mücadele. O noktada Mehmet'le taç. Şanlıurfaspor'un. Girdi Ispartaspor'da Ömer Çiçek. Ömer Çiçek. Sağ kanatta Ömer Çiçek'in ortası. Kaleci Aydın çıktı ve aldı Serhan'dan önce.
Abdullah Topkara. Abdullah Topkara. Ömer Kandemir pas istedi ancak Abdullah Topkara bekledi ve taç. Şanlıurfaspor etkili geliyor bu dakikada. Behlül. Behlül. Son anda Hüseyin Afgan. Şanlıurfaspor etkili geldi bu dakikada. Kalabalıkta geldi aslında. Atak bitmedi henüz. Orta geldi. Abdullah Topkara. Başından bu yana hiç susmadı. Şanlıurfaspor etkili geliyor. Orta geldi. Ancak out. Direkt out'a çıktı dedi. Orada Cumali gelişi güzel gönderdi. Behlül. Behlül orta alana bıraktı. Behlül tehlikeli geliyor. Kaleci Furkan çıktı ve tehlikeyi uzaklaştırdı. Saçtı. Fatih Çerlek Cem'le. Cem kaptırdı o noktada. Şanlıurfaspor tehlikeli geliyor. Yerde kaldı. Hakem devam dedi. Kaleci Furkan. Abdülsamet Cumali'ye gönderdi. Cumali'den pas hatası Ömer Kandemir. Ömer Kandemir. O noktada Serhan. Serhan ancak göremedi, Ömer Çiçek'i çıkaramadı. Tehlikeli geliyor Şanlıurfaspor Behlül'le. Behlül o noktada Mert'le. Son anda Fatih Çerlek araya girdi. Taç Şanlıurfaspor'un. Karşılaşmanın 27. dakikası. Şanlıurfaspor'da Behlül. Behlül vurdu. Savunma araya girdi Ömer Kandemir. Faul. Furkan Serhan'a doğru gönderdi. Şanlıurfaspor savunması topu savuşturdu ama Ömer Çiçek de kaldı. Ömer Çiçek. Ömer Çiçek ortayı yaptı. Kaleci Aydın'a kadar geldi top. Yakıldı. 32. dakikadayız. Cem Özdemir. Ömer Çiçek'e doğru nefis bir pas. Ömer, Ömer vurdu ve üstten out. Biraz hızlattı pası. Musa Nizam. Musa Abdullah Topkara ile oynadı. Abdullah Topkara. Nefis bir pas. Ömer Kandemir. Ömer Kandemir. Isparta32spor. Serhan'dan önce savunma araya girdi. Mehmet topu kornere gönderdi sevgili izleyenler. Korner atışını kullanacak. Kullandı. Arka doğru direğe. Taç. Isparta 32 Spor'u.
Kullandı ve kaleci Aydın'a kadar gelen top oldu. Şanlıurfaspor etkili geliyor. Bu dakikada sol kanattan Mert Behlül'e doğru gönderdi. Behlül. Behlül kaleyi yokladı. Üstten out.
Serhan hakeme itiraz ediyor.
Evet.
Az önce de
İtiraz etti. Biraz daha dikkatli olması lazım. Abdullah Topkara. Abdullah Topkara. Cem pas istedi. Cem Özdemir. Musa Nizam. Tekrar Cem. Kaleci Furkan'a döndü. Fatih Cerlek. Pres var o noktada. Fatih Cerlek.
Hüseyin Afgan girdi araya ama
İşte Hüseyin Afgan. Tekrar Cemal Kızılateş. Cemal Kızılateş'ten Ömer Çiçek'e. Ömer Çiçek ortasını yaptı. Kaleci Aydın için rahat bir top. Cem Özdemir. Cem Özdemir. Hüseyin Afgan'a nefis bir pas. Hüseyin Afgan. Ispartaspor sağ kanatta. Ömer Çiçek'e gönderdi. Ömer Çiçek ortasını yaptı. Serhan'dan önce son araya girdi. Cemal Kızılateş. Ve taç Şanlıurfaspor'un. Semih Karadeniz savunmasına kızıyor. Tekrar Cemal Kızılateş nefis aldı. Serhan, Cem Özdemir. Ispartaspor'da Cem Özdemir. Cem, Cem, Cem. Yerde kaldı. Hakem devam dedi. Ömer Çiçek, Cem yerde. Hakem Ispartasporlu oyuncular topu da atmadı. Cem yerde. Ömer Çiçek. Abdullah Topkara'dan önce Mehmet'le paslaştı. 3 dakikalık bir uzatma. O noktada Ömer Çiçek, Hüseyin Afgan, Fatih Cerlek, Taç Şanlıurfaspor'un. Semih Karadeniz pas istedi. Şanlıurfaspor'da göğsüyle yumuşattı. Behlül Cumali ile oynadı. Sevgili izleyenler. Ömer Kandemir Cemal Kızılateş'le paslaştı. Cemal yerde kaldı ancak hakem devam dedi. Hüseyin Afgan. Kalecisi Furkan'a döndü. Fatih Çerlek Hüseyin Afgan'la paslaştı. Ve ilk yarı sona erdi sevgili izleyenler.